Her şeyinizin kaynağı YGT videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarihteki en başarısız 10 general hakkında konuşacağız. Bu generalleri ben belirlemedim. Şöyle göstereyim. History of War dergisinden dızladığım bir konu. Daha doğrusu size sordum. Yine şöyle göstermem gerek. Kapaktaki şu 3 konu. Rus-Moğol Savaşı, en başarısız 10 general, Sezar'ın savaşları. Bu üç konudan hangisini seçeyim diye sorduğumda %50 bir oyla bu generaller seçildi. Ben de dedim ki bunu çekeyim. Hem ChatGPT'den hem de History of War dergisinden aldığım kaynakçayla sizlere bugün bunu anlatacağım. Bugün arka plan değişik. Odamda değilim, dayımlardayım, İstanbul'dayım. Dayımların terasında bir haftalık çekiyorum ama bir sonraki hafta tekrardan odamdan videolar çekmeye devam edeceğim. Bu haftaki videolar ve shortslar buradan gelecek yani, onu da baştan söyleyeyim. Valla terası ayarlamak için bayağı bir uğraştım. Şurada camlar açıktı. Onları kapattım çünkü esiyor, rüzgar sesi oluşacak. Şu gariban vantilatörle kendimi soğutmaya çalışıyorum. Daha videoya başlayalı bir dakika yeni oldu. Bilgisayar ve telefon ısındı. Telefona da hatta şöyle bakayım. Telefon da evet bayağı ısınmış. Hani hızlıca çekmeye <laughs> çalışacağım o yüzden. Çünkü bir yerlere de gitme ihtimalimiz var hala daha. Son gün bugün toparlanma şeyi vesairesi işin başımdan aşkın yani maalesef ki. Çok konuştum, videoya geçelim. Aşağıdan kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beni Instagram'dan takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk generalimiz, şuraya okunuşunu yazdığım Robert Churchill Nivelle. Doğumu 15 Ekim 1856'da Tulle'de, Fransa'da doğdu. Eğitimi Fransa'nın en prestijli okullarından École Polytechnique'de aldı. Orada topçu subayı olarak yetişti. Kariyerinin başlangıcı da Çin'de Boxer, inşallah Boxer diye okunuyordur, ayaklanmasında 1900'de yani görev aldı. Bu dönem onun hızlı yükselişinde bir ön ayak oldu diyebiliriz. Birinci Dünya Savaşı öncesi de Fransız ordusunda topçu ve saha komutanlıklarında bulundu. Birinci Dünya Savaşı'nda Marne Muharebesi'nde 1914'te topçu atışını çok etkili kullandığı için dikkat çekti. Verdun Muharebesi onun zaten parladığı savaş. Verdun Muharebesi'ni zaten bu hafta Shorts'ta anlatacağım. Muhtemelen çarşamba onu yayınlarım. Cuma başka bir video konum var. Almanlara karşı başarılı savunma stratejileri geliştirdi. Özellikle Nivelle taktikleri olarak anılan sürekli ve yoğun şekilde top atışıyla beraber piyade ilerletme yöntemi bu savaşta onun tarafından çokça kullanıldı. Bu başarısı sayesinde Fransa'da kahraman gibi görüldü. Fransız 3. Kol ordusunun başındayken bunları yaptı ve Almanlara karşı bir taarruza geçti. Daha sonraki başarısı üzerine Fransa bu adamı başkomutanlığa atadı ve bu yaptığı en büyük hatalardan biriydi. Şimdi Almanlarla tekrardan bir savaşa girişti Fransa. Burada da İngilizlerin tam desteğini aldı Fransızlar. Nivelle yine aynı taktiği uygulama gafletine düştü. Fakat Almanlar artık bu taktiği öğrenmişti. Ezberlemişti ve buna karşı bir önlem almışlardı. Almanların kullandığı MG-08 makineli tüfekleri Nivelle'nin taktiğini zaten tamamen çökertti. Bu tüfekler Nivelle'nin ordusundan 120 bin kişinin ölmesine neden oldu. Nivelle hala da inatla bu taktiğin işe yaradığını savunuyordu ve inatla bu taktiği yapmaya devam etti. Sonrası zaten facia, İngiliz ve Fransızlar çokça büyük kayıplar verdi. Ardından Bu adam görevden alındı. Yerine Philip Petain getirildi. Gözden düşen tüm general artık Kuzey Afrika'ya sürüldü. Orada çeşitli askeri görevlerde bulundu. 1921 yılında da askeri hayattan emekli oldu. Zaten 22 Mart 1924'te de Paris'te öldü. Şimdi bir Roma generali olan Marcus Crassus'a geliyoruz. Doğumu M.Ö. 115'te Roma'da varlıklı bir pleb ailesinde dünyaya geldi. Babası konsül ve sansörlük yapmış saygın bir senatördü. Gençliğinde Roma'daki iç savaşlara tanıklık etti. Sulla'nın tarafını tuttu ve bu sayede kariyerinde avantaj sağladı. Zenginliği Crassus Roma'nın en zengin kişisi sayılırdı. Servetini özellikle şu yollarla yaptı. Yangın söndürme işi. Roma'da sık sık yangın çıkıyordu o dönemlerde ve yanan evleri bu adam satın alıyordu ve köleleriyle beraber yangını söndürüyordu. Yangını söndürdükten sonra restore edip daha yüksek bir fiyata satıyordu. Bu sayede gelir elde ediyordu. Geniş topraklar ve madenler vardı. Savaşlarda el koyduğu madenlerden yine yüksek bir gelir elde ediyordu ve köle ticareti yapıyordu. On binlerce köleye sahip olduğu ve özellikle inşaat işlerinde bu köleleri kullandığı bilinir. Siyasi kariyeri de şu şekilde. Sulla'nın iç savaşlarında M.Ö. 80'lerde önemli rol oynadı. Sulla'ya destek verdi. Spartaküs'ün köle isyanı M.Ö. 73'te 71 arası ünlü gladyatör Spartaküs'ün başlattığı büyük köle isyanı bastırmak için görevlendirildi. Sert ve acımasız yöntemler kullandı. Askerlerini disipline edebilmek için de Decimatio adı verilen bir idam cezası verdi askerlerine. O da şöyle, her 10 askerden rastgele bir asker idam ediliyordu. Bu da askeriyede disipline neden oluyormuş. Öyle söylüyor kendisi. İsyan kanlı bir şekilde bastırıldı. Yaklaşık 6000 köleyi Apia yolu boyunca çarmıha gerdi. Bu olay ona hem şöhret hem korkulan bir ün kazandırdı. Ve buradan da dergide de yazmışlar zaten ne kadar acımasız olduğu bir lideri. Orayı dergiden okumayacağım. ChatGPT'den okudum. Ne kadar acımasız bir insan olduğunu görebiliyoruz. Birinci Triumviric Savaşı inşallah böyle okunuyordur. Crassus tek başına büyük bir siyasi güç olamıyordu. Bu yüzden M.Ö. 60'ta Pompey ve Kaiser'le beraber 1. Triumvirat adı verilen gayri resmi bir ittifak kurdu. Burada Crassus para ve nüfusu, Pompey askeri güç ve halk desteğini, Kaiser diye okunuyordur inşallah. Google'dan öyle çünkü duydum. Popülerlik ve siyasi zekayı simgeliyordu veya ittifakta o şeyi destekliyordu, öyle söyleyebiliriz. Part Seferi ve ölümü. Part Seferi'nde Partların okçuları bu adamın süvarilerinin anasını ağlatıyor tabiri caizse. Bundan dolayı da o savaşı kaybediyor. Feci bir mağlubiyet alıyor. Crassus'un 40 bin askeri sefere çıkıyor. Partlardan ağır bir yenilgi alıyor. Oğlu ölüyor. Roma ordusu darmadağın oluyor. Crassus müzakere sırasında öldürülüyor ve rivayete göre Partlar da hani onun hırsından, böyle zenginlik tutkusundan dolayı ağzına öldükten sonra erimiş altın döküyorlarmış. Bu tamamen bir rivayet. Pavel Grachev'a geldik şimdi. Bu da Rusların olması lazım. Rusların Çeçen Savaşı'nda patlayan bir lider bu da. 1 Ocak 1948'de Tula Oblast'ında doğuyor. Askeri eğitim Moskova'daki ünlü Frunze Askeri Akademisi ve daha sonra Genelkurmay Akademisi'nden mezun oluyor. Hizmet başlangıcı 1970'lerde Sovyet Hava İndirme Birlikleri için görev yaptı. Afganistan Savaşı'nda paraşüt birlikleriyle Afganistan'da savaştı. Gösterdiği performans sayesinde yıldızı parladı. 1800'lerin sonunda Hava İndirme Kuvvetleri Komutanlığı'na kadar yükseltti. Sovyetler Birliği çökerken Boris Yeltsin'e sadık kaldı. 1991 Ağustos darbe girişimi Moskova'ya gönderilen tank birlikleri darbecilerin katılmasını engelledi. Bu sayede Yeltsin iktidarda kalmasında rol oynadı. Bunun ödülü olarak kısa bir süre içinde savunma bakanı yapıldı. Rusya'nın da ilk savunma bakanıydı. Burada yenilikçi modern ordu kuracak komutan olarak görüldü. Ama kısa sürede adı yolsuzluk, disiplinsizlik, politik entrikalarla anılmaya başladı. Askerler ona pek güvenmiyordu. Kamuoyunda da paşa lakabıyla alay edilirdi. Çeçenistan Savaşı en tartışmalı dönemidir. 1995'te 1. Çeçen Savaşı başlarken Grachev, "Grozny'ye bir paraşüt alayıyla girerim, 2 saatte işi bitiririm" sözüyle ünlendi. Ancak savaş çok kanlı geçti. Rus ordusu ağır kayıplar verdi ve Grozny'deki savaş bir felakete dönüştü. Bu başarısızlık onun hem askeri itibarını hem de siyasi gücünü eritti. 1996'da Yeltsin Grachev'i görevden aldı. Daha sonra adı birçok yolsuzluk dosyasıyla geçti. Askeri malzemelerin satılması, rüşvet skandalları vesaire. Görevden sonra siyasetten büyük ölçüde çekildi. 23 Eylül 2012'de 64 yaşında Moskova'da öldü. Ayrıca ChatGPT yazmamış, History of War yazmış. Bu adam Grozny'yi alamayınca felaket bir şekilde sinirleniyor ve Grozny'yi bombalatıyor. Grozny fırtınası olarak bilinir bu. Binlerce masum insan ölüyor. Bu da onun acımasız şerefsiz biri olduğunun kanıtıdır diyebiliriz. Şimdi adını okumayı çok sevdiğim bir lider geliyor. Antonio Lopez de Santa Anna. Böyle çok havalı bir isim varmış gibi, İspanyolca ya Meksikalı. Antonio Lopez de Santa Anna 1794-1876 yılları arasında yaşamış bir insan evladı bu. Meksika'nın generali, politikacısı ve defalarca, yaklaşık 11 defa yani, devlet başkanı olmuş ama aynı zamanda ülkesinde büyük toprak kayıplarına yol açan tartışmalı bir liderdir. 21 Şubat 1794'te Palapa Veracruz'da doğdu. Genç yaşta askeri disiplin ve cesaretiyle ön plana çıktı. Başlarda İspanyol monarşisine sadıktı. Fakat sonra bağımsızlık hareketine katıldı 1821'de. Bağımsızlık sonrası rolü: Meksika bağımsızlığını kazandıktan sonra Santa Anna hızla yükseldi. Hatta Batı'da da, daha doğrusu bize göre Batı, onlara göre Doğu. Yani Avrupa'da Batı'nın Napolyon'u olarak anılıyordu. Batı'nın derken şimdi bizim Batı'mız hani Avrupa ya. Avrupa'nın da batısı Meksika, Amerika filan. Hani Batı'nın Napolyon diyorlardı. Bize göre Batı'nın batısının gibi bir şey oluyor. Çok saçmaladım. Devam edelim. 1829'da İspanyollar tekrardan Meksika'yı işgal etmeye çalışıyor fakat edemiyorlar. Santa Anna da bunu fırsata çeviriyor ve Meksika'nın kurtarıcısı unvanını alıyor. Tabi halk buna veriyor o unvanı. Halk gözünde bir kahraman oldu ve siyasette ön plana çıktı. Siyasi kariyeri Santa Anna'nın en büyük özelliği güç için sürekli taraf değiştirmesiydi. Bazen liberal, bazen muhafazakar, bazen federalist, bazen merkeziyetçi tavır aldı. Asıl amacı her zaman iktidarını korumaktı. 1833'te ilk kez devlet başkanı oldu. Sonrasında darbe, çekilme, geri dönüş derken 11 defa devlet başkanlığı yaptı. Çok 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 fazla yani. Texas isyanı var askeri kariyerinin başlangıcında 1835'te 1836 arası. Meksika'nın kuzey eyaleti Texas'taki Anglo-Amerikan yerleşimciler bağımsızlık için ayaklandı. Santa Anna bizzat orduyu yönetti. Alamo kuşatmasında büyük bir zafer kazandı. Yüzlerce direnişçiyi öldürttü. Ancak kısa süre sonra San Jacinto Muharebesi'nde 1836'da Texaslılar tarafından yakalanıp esir düştü. Bu yenilgi sonucunda Texas Meksika'dan koptu. Sonra da Amerika'ya katıldı. Meksika-Amerika Savaşı 1846-1848. Santa Anna yeniden başkanlığa dönüp orduyu yönetti ancak Amerika ordusu karşısında başarısız oldu. Guadalupe Hidalgo okuyabildim sonunda.
Anlaşması 1848 ile Meksika toprakları neredeyse yarısı kaybedildi. Bugün Kaliforniya, Nevada, Utah, Arizona, New Mexico ve Texas Meksika'da değil Amerika'da, çünkü bu anlaşma yüzünden. Bu kayıp Santa Anna'nın en büyük ihaneti olarak tarihe geçti. Bundan dolayı da der ki şahsı en kötü liderler değil generaller arasına koymuş. Şimdi Alexander Samsonov'a geldik. Bu adam isminden de anlaşılacağı üzere Rus. 3 Kasım 1859'da Herson Guberniyası'nda doğdu. Bugünkü Ukrayna topraklarında. Eğitimi Nikolayev Süvari Okulu ve daha sonrası Genelkurmay Akademisi mezunu. Hizmet çoğunlukla süvari birlikleriyle görev yaptı. Çeşitli görevler Orta Asya'da, özellikle Türkistan bölgesinde görev aldı. 1904-1905 Rus-Japon Savaşı'nda bulundu. Burada Port Arthur ve Mukden muharebelerinde savaştı. Sert ama disiplinli komutan olarak tanındı. Hatta bu adam Rus-Türk Savaşı gazisi de. Bunu GPT yazmamış, dergi yazmış. Onu da söyleyeyim. Savaş sonrası Varşova Askeri Bölgesi Komutanlığı yaptı. Bu görev onun Batı cephesine yaklaştırdı ve ilerideki rolünün hazırlığı oldu. Birinci Dünya Savaşı başladığında Samsonov 2. Ordu Komutanı olarak atandı. Rusya savaş başladığında Schlieffen planına karşı Fransa'yı rahatlatmak için hızlıca Doğu Prusya'ya saldırdı. Samsonov'un 2. Ordusu Rennenkampf'ın 1. Ordusuna kuzeyden taarruz edecekti. Tannenberg Muharebesi var. Bu zaten adamın patladığı savaş. Başta ilerleme sağlandı ama büyük sorunlar yaşandı. Samsonov ve Rennenkampf birbirlerinden nefret ediyordu. Bu kişisel husumet yüzünden koordinasyon olmadı. Almanlar mükemmel demiryolu ağı sayesinde ordularını hızla Samsonov'un üzerine yoğunlaştırdı. Samsonov'un iletişim hatları dağınıktı. Rus ordusunun emir komuta sistemi çöktü. 26-30 Ağustos 1914'te Tannenberg Muharebesi'nde 2. Rus ordusu kuşatıldı. Yaklaşık 50 bin Rus askeri öldü. 90 binden fazla asker de esir düştü. Almanların da kaybı çok azdı. Kuşatmadan kaçmaya çalışırken ordusunun yok olduğunu görünce büyük bir şok yaşadı Samsonov. 29 Ağustos 1914 gecesi ormanlık alanda tabancasını başına dayayıp intihar etti. Cesedi daha sonra Almanlar tarafından bulundu ve askeri törenle gömüldü. Almanlar rakibine saygılıymış. Samsonov'un kendini öldürmesinin nedeni yenilgi o kadar büyük ki hani sonradan Almanlar tarafından yakalanayım, işte Ruslara teslim edileyim, Moskova'da mahkemelerde yargılanayım falan, onları istemiyor. Adam kendi canına kıyıyor. Toplam zayiat 150 bin ölü ve yaralıdan, özür dilerim, esirden oluşuyordu. 150 bin asker kaybetti Rusya bu savaştan dolayı, bu adamdan dolayı. Ve bu savaş o kadar büyük bir yıkımdı ki İngilizlerden bir süreliğine gizlendi bu. Öyle bir şey. Muhsin Gemulan, İnşallah böyle okunuyordur. Dediğim gibi ChatGPT'ye diyorum. Google'da çeviriye baktım, yazdım. Hani dedim böyle mi okunurum, böyle mi okunur, dinledim. Vallahi en çok anladığımı yazdım. <laughs> Onu da söyleyeyim. Fransız generali 2. Dünya Savaşı başında Fransa ordusu başkomutanıydı.
Maginot hattına güvenen Alman Blitzkrieg'ine yakalanan general olarak bilinir. Erken dönem ve kariyeri 20 Eylül 1872'de doğdu. Saint-Cyr Askeri Akademisi'ni birincilikle bitirdi 1891'de. Genç yaşta zekası ve disiplinli tavırlarıyla dikkat çekti. Başlangıçta Joseph Joffre'nin kurmay subayı olarak görev yaptı. Marne Muharebesi'nde 1914'te Alman ilerleyişini durduran stratejik planlarda katkısı oldu. 1916'da İtalya cephesine gönderildi. Orada başarılı koordinasyon çalışmaları yaptı. Savaş sonrası dönemde Fransa modernleşme tarafından bir subay olarak yükseldi. 1930'lar ve yükselişi 1931'de Yüksek Askeri Konsey üyeliğine, 1935'te Fransa Ordular Başkomutanlığı'na atandı. Cumhuriyetçi değerlere sadık antifaşist bir generaldi. Ancak stratejik yaklaşımı çok temkinli ve statikti. En büyük inancı Maginot hattı, yani Fransa-Almanya sınırındaki devasa tahkimat sistemi sayesinde Almanya'yı durdurabileceğiydi. 1939'da 2. Dünya Savaşı başladığında Gamelin Fransız ordusunun başındaki en yetkili komutandı. Garip Savaş dönemi diye bir dönem var. Almanya Polonya saldırırken Fransa hareketsiz kaldı. Gamelin büyük bir taarruz riskine girmedi. 1940 Alman taarruzu, yani bu Blitzkrieg dediğim taarruz. Almanlar Maginot hattını aşmak yerine Ardenler üzerinden hızlıca ilerledi. Yani o bildiğimiz Fransa sınırını örüyorlar ya bu Fransızlar. Ondan sonra bunlar Hollanda Belçika'yı işgal edip Belçika sınırından Fransa'ya giriyorlar. O. Gamelin Ardenlerin tanklar için geçilmez olduğunu düşünüyordu. Bu yüzden zayıf birlikler bırakmıştı. Almanlar Sedan'dan geçip Fransa'nın kalbine girdi. Gamelin iletişim yavaşlığı ve kararsızlığı yüzünden ordunun manevra yapmasını sağlayamadı. Dergide de şöyle yazıyor. Gamelin 1. Dünya Savaşı'ndan kalma eski taktiklerle ordusunu yönetmeye çalışıyordu. Bundan dolayı ağır zayiatlar verdi. Yavaş karar alıyordu, eksik karar alıyordu. Bundan dolayı Fransa'nın en kötü komutanlarından biri olarak tarihe geçti. Burada da en kötü 10 komutan arasında yer aldı. Luigi Cadorna, bir İtalyan'a geldik şimdi. 4 Eylül 1850'de İtalya'nın kuzeyindeki Pallanza'da doğdu. Askeri bir aileden geliyordu. Babası Rafael Cadorna, Risorgimento döneminde önemli bir generaldi. Küçük yaşta askeri disiplin içinde büyüdü. Tolli Askeri Okulu ve Torino'daki Kraliyet Asker Akademisi'nden mezun oldu. Topçu subayı olarak orduya katıldığı disiplinli ve sıkı kuralları verdiği önem daha gençlik yıllarından bile dikkat çekiciydi. Askeri kariyeri 1868'de subaylığa başladı. 1880'lerde albaylığa yükseldi. Planlama, eğitim ve disiplin konularının başarılı bulduğu için sık sık genelkurmay görevlerine getirildi. 1914'te Birinci Dünya Savaşı'nın patlamasıyla İtalya Genelkurmay Başkanı oldu. Birinci Dünya Savaşı dönemi İtalya Savaşı 1915'te girdiğinde Cadorna stratejiyi Avusturya Macaristan'a karşı cephe açmak üzere kurdu. Ana cephe Isonzo Nehri hattıydı. Burada 1915-1917 arasında tam 11 büyük saldırı, Isonzo muharebeleri yani yaptırdı. Zaten 11 tane saldırı oluyor. Kitapta burada facia olmalarına neden olan şeyleri de yazıyorlar. Muharebeleri. 12. Isonzo Muharebesi diye yazmış. Bakın.
Isonzo'daki 12. muharebe. Yani 12 tane muharebe olmuş, adam 11'ini güzel yönetmiş, 12. de patlamış. Burada en kötü komutanlar arasına girmeyi başarmış. Kötü bir şans diyelim. Bu saldırılarda taktik genelde aynıydı. Uzun topçu bombardımanı, ardından yaya piyade hücumları ama arazi sarp ve dağlık olduğu için bu yöntem yüksek kayıplara ve çok az ilerlemelere neden oluyordu. Ki bu adamda da demin o bahsettiğimiz Crassus, Roma dönemindeki adam gibi bir yöntem vardı. Rastgele 10 kişiyi şey yapıp öldürme gibi. 750'den fazla askerin idam kararını verdi ve 217 subayı da görevden aldı. Caporetto felaketi. 24 Ekim 1917 Alman ve Avusturya kuvvetleri Caporetto'da büyük bir saldırı başlattı. İtalyan hatları çöktü, ordunun morali dağıldı, on binlerce asker öldü, yüz binlercesi esir düştü. Bu adamın burada şeylerini yalıyor ittifak devletleri. Saflarını yarıyor. Ordusunun içine giriyor. Ordusunu geri çekmek yerine bu adam hatları yerinde tutuyor ve 300 bin gibi yıkıcı kayıplar vermesine neden oluyor. Şimdi George Brinton McClellan'dan geldik. Hayatı ve kariyerinin başlangıcı 3 Aralık 1826'da Philadelphia, Pennsylvania'da doğdu. Zengin ve saygın bir aileden geliyordu. Babası tanınmış bir cerrahtı. 1842'de henüz 15 yaşındayken West Point Askeri Üniversitesi'ne girdi. 1846'da sınıfını ikinci olarak bitirdi ve mezun oldu. Üstün bir öğrenci olduğunu kabul ettirdi. Meksika-Amerika Savaşı'nda topçu ve mühendis birliklerine görev aldı. General Winfield Scott'un ordusunda Meksika seferine katıldı. Burada savaş tecrübesi kazandı ve askeri mühendislik bilgisini geliştirdi. Ordu reformcusu ve demiryolu kariyeri. Savaştan sonra birkaç yıl askeri öğretmenlik ve mühendislik yaptı. Avrupa'ya gidip Kırım Savaşı'nı gözlemledi. Rusya ve Prusya ordularını inceledi. Döndüğünde Amerikan ordusunun modernleşmesi için raporlar hazırladı. 1857'de ordudan ayrıldı. Demiryolu şirketinde üst düzey yönetici oldu. Bu deneyim onun organizasyon kabiliyetini de pekiştirdi. Amerika İç Savaşı'nda kuzeyde kahramana ihtiyaç vardı. McClellan kısa sürede ön plana çıktı. 1861'de Batı Virginia'daki küçük muharebelerde kazandığı başarılarla ün yaptı. Aynı yıl içinde Potomac ordusunun komutanlığına ve ardından Birlik Ordusu Başkomutanlığına yükseldi. Ordunun eğitim ve disiplinini hızla yükseltti. Morali bozuk askerleri toparladı, büyük ve düzenli bir ordu kurdu. Organizasyon ve lojistik alanında olağanüstü becerikliydi. Ve şunu da diyeyim, videoda bazı kasılmalar böyle ö, ö, ö diye donup videonun akışında bir şeyler olursa bu haftalık beni affedin. Çünkü gerçekten telefonda anlamadığım bir şekilde kasılmalar oluyor. Muhtemelen sıcaktan olduğunu düşünüyorum. Onu da söyleyeyim dedim. Çünkü yani videoya baktım şimdi kesip. Video normal akıyor ama YouTube'a yüklediğimde bir şey olur mu bilmiyorum. Bir tık da korkuyorum ondan dolayı. Bir şey olursa affedin diyeyim. Zayıf yanları da bu komutanımızın şu şekilde: çok temkinliydi ve ihtiyatlıydı. Düşman kuvvetlerini sürekli olduğundan fazla tahmin ederdi. Büyük ordumun yok edilmesi korkusuyla saldırıya geçmekten hep gecikti. Abraham Lincoln onun bu yavaşlığından sürekli şikayetçiydi. Parça parça yapılan birlik taarruzları Potomac Nehri'ne dönük olarak yakalanan düşman birliklerinin yerinden dahi oynatamamıştı. Bundan dolayı hani dedim ya çok temkinliydi. Zaten dergide de öyle yazmışlar. Çok temkinli olduğu için çok fazla tepkiye neden oluyor. Ve hani sen Rakibe karşı üstün. Rakip nehirle kara arasında, yani senin ordunun arasında sıkıştırılmış. Tamamen bir hücum yapsan rakibi tamamen silip süpüreceksin. Ama bu hem üstün olmasına rağmen hem böyle bir fırsat varken parça parça birlik göndererek yeniliyor. Bundan dolayı da bu listeye girmiş. 9. liderimize geldik. William Henry Winder. 16 Şubat 1775'te Pennsylvania'da dünyaya geldi. Babası Maryland'ın tanınmış ailelerinden birine mensuptu. Gençliğinde iyi bir eğitim aldı, hukuk okumaya yöneldi. 1799'da baroya kabul edildi. Baltimore'da avukatlık yapmaya başladı. 1812 savaşı başladığında Amerika ile Britanya arasında çıkan bir savaş. Winder gönüllü olarak orduya katıldı. Hızla rütbe aldı ve tuğgeneral oldu. Özellikle de Kanada cephesinde görev almıştı. Stony Creek Muharebesi, ABD Kanada'yı işgal etmeyi planlıyordu. Winder, Chandler ile birlikte Kanada Ontario'daki Stony Creek Muharebesi'ne katıldı. Savaşın ortasında İngilizler gece baskını gerçekleştirdi. Winder ve Chandler esir düştü. Bu olay Amerika ordusunun Kanada işgaline girişimini ciddi biçimde zayıflattı. Serbest kalışı ve yeni görevi yaklaşık bir yıl İngiltere'de esir kaldı. 1814'te serbest bırakıldı. Hemen ardından Başkan James Madison onu Washington bölgesinde savunma komutanı olarak atadı. Görevi çok kritikti çünkü İngilizler Chesapeake Körfezi üzerinden Amerikan başkentini tehdit ediyordu. Bladensburg Muharebesi onun kariyerinin dönüm noktası oldu. Şimdi bu adam dediğim gibi Amerika'yı korumakla görevli ve 5000 tane askeri var o dönemde. İngilizlerden sayıca üstün. 5000 asker mevcuduyla bu adam sayıca rakibinden üstün. Fakat saflardaki koordinasyon eksikliği nedeniyle İngilizler Amerikalıları bozguna uğrattı. Ve daha sonra Winder'ın en iyi eğitimli birliklerine muharebe etmek yerine ikmal depolarını koruma emri verdiği anlaşıldı. Bu karara öfkelenen askerler yine de muharebe meydanlarına yürüdüler. Ancak oraya ulaştıklarında Winder'ın aceleci ve şaşkın ruh hali içinde çoktan çekilme emri verdiğini ve Washington'u saldırıya açık bir şekilde bırakıp gittiği ortaya çıktı. Bladensburg yarışları olarak bilinecek ve generaller bunun sonucunu askeri mahkemeye çıkarak ödeyecekti. Hani o kadar büyük bir faciaya neden olmuş ki adamlar onu askeri mahkemeye çıkarmış. Bu sefer Britanya'dan, İngilizlerden. James Abercrombie 1706'da İskoçya'da doğdu. Aslında İskoçmuş, İngiliz dedim de siz çaktırmayın. Soylu bir aileden geldi, iyi bir eğitim aldı. Genç yaşta Britanya ordusuna katıldı. Düzenli olarak yükseldi. Avusturya Veraset Savaşı'nda görev aldı. Avrupa'da çeşitli cephelerde deneyim kazandı. Savaş sonrası İngiltere'ye döndü. Parlamento üyesi oldu. Fransız ve Kızılderili savaşlarında görev aldı. 1758'de Britanya Kuzey Amerika'daki en büyük ordulardan birini, yaklaşık 15.000 askerini Abercrombie'ye teslim etti. Hedef Fort Calhoun'u almaktı. Fransız garnizonu sadece 3600 asker ile General Louis Joseph komutasındaydı. Bu adamımız kaleyi kuşattı ama topçu gücünü beklemeden saldırıya geçti. Fransızlar kaleyi çevreleyen tahta tahkimatlarla ve hendeklerle güçlü bir savunma kurmuştu. Britanya askerleri yoğun ateş altında ilerlemeye çalıştı, büyük kayıplar verdiler. Bu generallerimiz saldırıyı kötü yönetti, askerlerini dalga dalga ölüme yolladı. Sonuç, İngilizler yaklaşık 2000 kayıp verdiler. Fransızların kaybı ise yaklaşık 400 oldu. Britanya'nın en utanç verici yenilgilerinden biri sayılır bu savaş.
Cesaretsizliği ve stratejik hataları nedeniyle de ağır bir eleştiriye tutuldu generalimiz. Bugünlük bu kadar. Dediğim gibi sürçülisan ettiysem affola çünkü hızlı çekmem lazım. Daha iki tane de shorts videosu çekeceğim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım açıklayıcı olabilmişimdir. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, Allah'a emanet olun.